Şu anki fikstürümüz e, çok iyi, güzel. Allah nasip ederse bu fikstürden değerli puanlar alırız. E, yalnız futbol her zaman olduğu gibi e, bir şans. Bazen çok ciddi şanssızlıklar, çok iyi oyun çıkartmanıza rağmen oluşabiliyor. Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a karşı çok güzel oyunlar oynadık. Trabzon'da oynadığımız son otuz dakika muhteşem oyun var ama hepsi de bizim e, maalesef mağlubiyetimizle sonuçlandı. Buna benzer aksilikler yaşamadığımız müddetçe e, sezon ortasında, sezon sonuna doğru da ilk beşte, ilk altıda Allah nasip ederse bitirmeyi planlıyoruz. Takip ettiğimiz oyuncular var. E, eksik bölgelerimizde de ihtiyaçlarımız var. Bunun da farkındayız. E, onlar üzerinde de bir çalışma yapıyoruz. E, sürpriz isimler olacaktır. E, Antalyaspor olarak bir Anadolu Kulübü olaraktan bütçelerimiz belli. Bu bütçeler doğrultusunda da e, çalışmalarımızı, araştırmalarımızı devam ediyoruz. Satma gibi bir düşünce var mı? Yani şu an bizim için hedeflediğimiz e, konu pozisyon, başarı. Antalyaspor'da bir başarıyı sağlamak. Şimdi başarı hedefleri olan bir kulüpte de başarılı oyuncularımızı çok hızlı bir şekilde satmak gibi bir niyetimiz yok. Şu an için öyle bir gündemimiz yok.
Fazla. Onunla ilgili bir tasarruf yapmayı düşünüyor musunuz veya pazarlığa falan girmeyi düşünüyor musunuz?
Yani pazarlığa girebiliriz önümüzdeki süreçte, henüz herhangi bir e, onunla alakalı bir pozisyon almadık. Yani herhangi bir teknik çalışmada yapmadık. E, o iç, önümüzdeki sürecin içerisinde ihtiyacımıza göre e, değerlendirilebilecek bir durum. Tabii işte her konuda bizim için çok değerli oyuncular. E, İkisinin de üzerinde teknik ekibimiz ve yönetimimiz, transfer ekibimiz çalışıyor. Yani nasip olursa hem Sarıcı hem Celtu'yu bonservisini almayı düşünüyoruz, planlıyoruz.